Selam arkadaşlar. Bugün 40.000 dolarlık NFT koleksiyonun Polychain Monster videosunun devamını çekiyoruz. Sorduğunuz birçok soruya cevap vermeye çalışacağım. Yalnız arkadaşlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, risk içerir. Öncelikle video neden biraz gecikti ondan bahsedeceğim. Uni Ahtapot'umuz geldi arkadaşlar. Yeni boosterlarda Uni Octopus olacak. Onlara bakacağız. Biraz bekledim açıkçası. Biraz da site güncellemesi vardı. Acaba düzelir mi düzelmez mi diye ona baktım. Düzelmedi. Ama yine de videomuzu çekeceğiz. Nasıl para kazanılıyor, neler yapıyoruz, nasıl bir stake işliyor, onlardan bahsedeceğim size. Bu arada inanılmaz bir eser olmuş Uni Octopus. Yukarıdan BNB'ler, Pmon'lar, Ethereum'lar, BNB'ler, Matic'ler iniyor. Ya benim şimdiye kadar gördüğüm en iyi NFT Polychain Monsters'ta. İnceleyeceğiz, bakacağız buna. Öncelikle arkadaşlar, yani bahsettiğim stake durumu, pasif gelir durumu büyük bir pasta gibi düşünün. Yani dünya sıralamanız mevcut NFT'lerinizde. Bir puanınız var. Yani her NFT'nin bir puanı var. Size katlı bir puan var. Ve siz o puanı ne kadar arttırırsanız pastadan o kadar çok payınız oluyor. Ben şu an 95. sıradayım. Aslında daha fazla olmam gerekiyor. Bir güncelleme mevcut şu an. Aralıkta oyun çıkacak demiştik. Alfa versiyon oyun çıkacakmış. Onun haberlerini alıyoruz. Daha yüksek olması lazım. Bir NFT spesiyel daha aldım. Ama şu an güncellenmedi. Arkadaşlar bu hafta bana NFT stake yeri olarak 5.84 Pmon geldi. Yani bu da yaklaşık 700 lira falan yapıyor. Ama bundan önceki 3 hafta boyunca yaklaşık 49 tane Pmon gelmişti. Yani 54-55 tane Pmon kazandım. O da yaklaşık 7000 lira yapıyor. Çok ciddi rakamlar ama tabii ki ne kadar yatırırsanız o kadar çok geliriniz artar. Çünkü pastadan payınız artıyor. Yani ilk sırayı düşünemiyorum gerçekten. Çok fazla gelirleri var. Ben bunu çekmek istiyorum hemen. Şöyle BNB ödeyeceğim. Çok ufak meblağlarda fee ücreti var. Binance Smart Chain ve Matic üzmüyor bu konularda. Ethereum olsa bir tık daha zarar verebiliyor. Hemen şöyle işlemimiz gerçekleşsin. Aynen. Şu an hesabıma ulaştı arkadaşlar 5.80 Pmon. Yalnız benim anlayamadığım bir yer var. Bunu ben de anlayamıyorum. Ethereum ağına da Pmon kazandırıyor NFT stake. Yani benim Ethereum ağında hiçbir yatırımım yok. Bu sanırım bir bug ve bunu çözecekler. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben bu NFT'lerimle 700 lira kazandım bu hafta. Bu ayda 7000 lira kazandım. Ben bunları hemen Pmon'dan BNB'ye çevirip hemen borsama aktarıp çekebilirim ama ben öyle yapmayacağım. Bugün şöyle bir şey yapalım. Open Booster diyelim. Şu Octopus'u çıkarmaya çalışalım. Hatta bir şey söyleyeceğim. 16 tane Pmon'um varmış hesabımda. 10 tane Pmon açılışı yapalım. Bu da benim bu videolarla ilgili, bu seriyle ilgili ilk booster'ım olsun. 10 tane açış vereceğim. Ondan sonra size Pmon nasıl alınır, MetaMask cüzdanı nedir onlardan bahsedeceğim biraz. Hemen şöyle bir Open Booster diyelim. Uzun sürdüğü için ilk bunu yapmak istedim. 10 tane Pmon yaklaşık şu an 1200 lira civarında. Zaten NFT stake gelir olarak gelmişti bana. O yüzden sıkıntı yok. Karımızla yine koleksiyonumuza birkaç tane NFT ekleyeceğiz.
Bu açıla dursun. Bu açıla dursun arkadaşlar. Şimdi normalde sitenin içerisinde puanları göstermesi gerekiyor ama puanları göstermiyor. Orada sadece siz sıranızı ve total puanınızı görüyorsunuz. O güncellenecekmiş arkadaşlar. Site yenileniyor şu an. Ama mesela ben bir örnek vereceğim size. Şu an bende Monero var elimde bir tane. Boynuzu çok özel. Yani Dragon Claw var boynuz olarak. 8,3 yüzdesi. 148.000 puan katıyor bana. NFT stake dediğim zaman, ki dedim şu an. Site biraz yavaş güncelleniyor arkadaşlar. Bunu defalarca söylemek istiyorum. Yani normalde sıram da daha yüksek, site daha hızlı ama güncelleme yapılıyor, oyun açılıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun açılacak ve bunu ilk test edenler biz olacağız. Ben olacağım. Siz de bunu seyredeceksiniz. İleride NFT çekilişleri yapabiliriz. İleride belki de Pmon çekilişleri yapabiliriz. O yüzden bunlar çok önemli. Sizi bilgilendirmek istiyorum bu konuda. Booster'ımız açılırken biz de bir yandan Pmon nasıl alınır ona bakalım. Arkadaşlar öncelikle Pmon almak istiyorsanız, boost açmak istiyorsanız, NFT satın almak istiyorsanız kesinlikle bir MetaMask cüzdanınız olmak zorunda. Yani zaten bu konularla ilgilenen bir insanın kesinlikle bir MetaMask cüzdanı vardır. Arkadaşlar bir MetaMask cüzdanınız olmak zorunda. MetaMask cüzdanı nasıl açılır? Şöyle 12 haneli bir şifreniz var yanlış hatırlamıyorsam. Bunun için de bir aslında bilgilendirici video çekilebilir ama YouTube'da çok var arkadaşlar. Bir MetaMask cüzdanı edineceksiniz. Binance Smart Chain'i kullanacaksınız ağ olarak ve eğer Pmon görünmüyorsa sizde Import Tokens diyerek bunları ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl Binance'dan MetaMask cüzdanınıza BNB'lerinizi aktarırsınız? Arkadaşlar burada panoda yazan adresinize Binance Smart Chain ağıyla, bak buna dikkat edin kesinlikle, yanlış yere yollamayın. Binance Smart Chain ağıyla bu adrese yollarsanız BNB'lerinizi, bu BNB'leri buradan atıyorum, şu an ben de yapabilirim. BNB'lerinizi max deyip Pmon'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende BNB yokmuş. Şöyle max dediğim zaman Pmon'dan BNB'ye, BNB'den de Pmon'a değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çevirebilirsiniz. Yani eğer sizin yatırımınız sadece Pmon olacaksa bu bir yöntem. Ama sadece Pmon istemiyorum, ben boost açacağım, NFT alacağım diyorsanız da Pmon'a çevirdikten sonra benim gibi boost diyebilirsiniz ve şu an boostumuz hazır. 10 tane açmıştık sanırım. Hep beraber şimdi buna bir open diyeceğiz. Açılışı da çok efsane bu arada. Bunu birkaç kere yayında yapmıştık. Başarısız olduk. Hiçbir şey çıkartamadık ama belki de şu an Octopus bizi bekliyor. Hadi bakalım. Open booster diyeceğim. Böylelikle NFT stake'i de daha iyi anlatmış olacağım arkadaşlar size. Let's go. Let's go. Evet. Şimdiye kadar hiç spesiyel açamadım. 400 tane Pmon kırdım ama hiç spesiyelim olmadı. Belki yine olmayacak ama sizlere daha iyi anlatmak adına 10 tane şu an açtık. Evet. İlk 3 NFT'miz Unicursed. Evet, şu an çok sıradan bir NFT çıktı. Yeşil en sıradan renkti. Bunu ilk videoda anlatmıştım arkadaşlar. Sıralamayı oradan net bir şekilde görebilirsiniz. Uniship sıradan ve yeşil. Unair sarı. Bir Ekstra özelliği yok. O yüzden çok fazla maddi değeri var diyemem arkadaşlar. Yani şu an bu NFT'ler biraz zarar ettiriyor. Hemen aşağı ineceğim ikinci boostumuzda. Baby Unifairy çıkmış. Güzel. Yani baby'ler her zaman daha değerli oluyor. Kırmızı olması biraz üzdü. Daha güzel olabilirdi. Bir pembe, siyah çok güzel olurdu. Başka ne çıkmış? Unidonkey çıkmış. Uniturtle çıkmış. Şu ana kadar çok fazla kar ettiğimizi söyleyemem. Devam ediyoruz. 3. Evet, Unidonkey'ler. Bak bu Unidonkey'leri biz çekilişe dağıtabiliriz. Bunları kesinlikle çekilişte dağıtmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok işimize yaramıyor bizim. Bu arada şundan da bahsedeyim. Şu an biz mesela boost açıyoruz ve boost açtıktan sonra işimize yaramayan NFT'ler çıkıyor ve bunları ne yapacağımızı bilemiyoruz. Mesela bende şu an 1080'de 30'a eklendi. 1100 NFT'm olacak şu an. Ama Aralık ayında Reverse Swap'ı da duyurdu. Yani çıkaracağını duyurdu. Böylelikle çıkardığımız NFT'leri tekrardan Pmon'a çevirme imkanımız olacak arkadaşlar. Tabii ki daha az sayıda Pmon gelecek ama öyle bir çıkarma durumumuz olacakmış. Ona da ekstra bakarız geldiği zaman. Dördüncü boostumuzda Uniqueless gelmiş. Mavi renk olması üzüyor. Unidonkey gelmiş. Şu ana kadar kötü gidiyoruz. Ama istiyorum ki bir spesiyel gelsin gerçekten. Ya bunu bir de videoda yakalıyor olabilmek çok özel olurdu. Devam edelim. Oo, çok iyi. Çok iyi. Efsane. Uniship Diamond Spear. Arkadaşlar gerçekten şu an nadir bir parça. Pembe olması çok iyi. %5 ihtimalle çıkıyor. Hatta biz bunun fiyatına da bakalım şimdi. Hatta geçen videoda da Uniship'ten bahsediyorduk bol bol. Güzel oldu bu. Diamond Spear olması çok güzel. Hemen şöyle bir kaç para yapıyor? Bir bakalım, aratalım. Bu esnada siz de çıkardığınız, ki çıkarırsanız NFT'nin kaç para edeceğini bulabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi All'dan Uniship dedik. Buradan boynuzunu seçiyoruz. Diamond Spear çıktı. Renk olarak da pink diyeceğiz. Göremedim. Purple diyeceğiz, sorry. Evet. Ucuzdan pahalıya. 0.11 BNB en ucuzu. Yani şu an en azından edeceği rakam 70 dolar arkadaşlar. Çok iyi. Bu çok, yani 60 dolara gider. Bu çok iyi. En azından 6 tane Pmon'umuzu kurtardı tek başına. Bu harika bir olay oldu bizim için. İlk nadir NFT'mizi de çıkardık videoda. Diğerleri yeşil Uniturtle'lar, çok fazla işe yaradığını söyleyemem. Devam edelim. Uniqueless gelmiş mavi. Uniship gelmiş mavi. Bunlar hakkında çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Puanlarını dediğim gibi totalden bakabiliyoruz şu an ama site güncelleniyor. Site güncellendikten sonra kaç puan getirdiler bize, bizi kaç sıra öne götürdüler, onları rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam edelim 7 ile. Yine bir baby geldi. Baby'ler iyidir. Mavi olması üzdü biraz. Baby olması %2 ihtimalmiş. Yani nadirlikten bahsediyor. %25 mavi olması biraz sıkıntılı. Glitter değil mesela. Parlayan bir baby de çıkabilirdi. Unibranch yeşil. %3 ihtimal ama yeşil olması biraz kötü. Devam edelim 8 ile. Unifairy geldi. Uniqueless'ler iyiymiş ama. iki tane sarı Uniqueless. Sevdim. Son iki boost. Bakalım neler olacak. Yani Uniqueless yine. Yeşil. Shadow Branch olması güzel ama. Shadow Branch olması güzel. Son boost. Son boost. Evet, bir şey Yok. Yani çok zarardayız diyemem. Yani bizi Uniship biraz güldürdü açıkçası ama çok daha iyi olabilirdi. Bir spesiyel açabilirdik. Octopus'u çıkartıp ekstradan 200 dolar daha ilk çıkardığımız için ödül alabilirdik. Olmadı arkadaşlar. Ya yine merak ettiğiniz soruları bana sorun. Ben de bu sektörde daha yeni yeni varlık göstermeye çalışıyorum. Bundan sonra videolar gelecek arkadaşlar kesinlikle. İnşallah oyun da açılır. Beraber oyunları da oynarız ki benim en çok merak ettiğim, ilgilendiğim konuda oyun tarafı. Umarım güzel olur. Aklınıza takılan bir şey olursa yine yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışayım. Dediğim gibi MetaMask cüzdanınız olacak. PancakeSwap kullanacaksınız. NFT mantığını kavramış olacaksınız. Bol bol boost açacaksınız. Ya da Tofu NFT'yi güzel bir şekilde kullanacaksınız. Ya da başka siteleri de kullan. NFT trade falan da var, kullanabilirsiniz. Böyle umarım bir videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadar. Biraz üzdü boost. Bir spesiyel beklerdim ama olmadı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.